Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda Türkiye'de okuma yazma bilmeyen oranının en yüksek olduğu yirmi beş ili sizlerle buluşturmuştuk. Bu videomuzda da okuma yazma bilmeyen oranının en düşük olduğu yirmi beş ili sizler için hazırladık. İyi seyirler. Okuma yazma bilmeyen oranının en düşük olduğu iller arasında yirmi beşinci sırada Edirne var. Edirne'de bu oran yüzde bir nokta altmış iki. Edirne'yi Burdur takip ediyor. yirmi dördüncü sıradaki Burdur'da okuma yazma bilmeyen oranı yüzde bir nokta altmış bir. Burdur'u yüzde bir nokta elli yedi oranla Bursa takip ediyor. Bursa yirmi üçüncü sırada. yirmi ikinci sıradaki Mersin'de de okuma yazma bilmeyen oranı yüzde bir nokta elli yedi. Mersin'in önünde Hatay var. yirmi birinci sıradaki Hatay'da okuma yazma bilmeyen oranı yüzde bir nokta elli dört. Hatay'ı Manisa takip ediyor. yirminci sıradaki Manisa'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta elli dört. Manisa'nın önünde yüzde bir nokta elli üç oranla Karaman var. Karaman listede on dokuzuncu sırada. on sekizinci sırada Konya var. Konya'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta elli bir. Konya'yı Uşak takip ediyor. on yedinci sıradaki Uşak'ta okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta kırk iki. Uşak'ı yüzde bir nokta otuz dokuzla Kocaeli takip ediyor. Kocaeli on altıncı sırada. on beşinci sırada Balıkesir var. Balıkesir'de okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta otuz sekiz. Balıkesir'i yüzde bir nokta otuz beş ile İstanbul takip ediyor. İstanbul on dördüncü sırada. on üçüncü sırada bulunan Kütahya'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı aynı İstanbul gibi yüzde bir nokta otuz beş. on ikinci sırada başkent Ankara var. Ankara'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta otuz. Ankara'yı yüzde bir nokta yirmi sekiz oranla Aydın takip ediyor. Aydın on birinci sırada. Okuma yazma bilmeyenlerin oranı en düşük olan şehirler arasında onuncu sırada Eskişehir var. Eskişehir'de bu oran yüzde bir nokta yirmi üç. Eskişehir'i takip eden dokuzuncu sıradaki Yalova'da da okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta üç. Yalova'nın önünde Bilecik var. sekizinci sırada bulunan Bilecik'te okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta yirmi iki. Bilecik'i yüzde bir nokta yirmi oranla Kırklareli takip ediyor. Kırklareli yedinci sırada. altıncı sırada Tekirdağ var. Tekirdağ'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta on beş. Tekirdağ'ı yüzde bir nokta sıfır yedi oranla Denizli takip ediyor. Denizli beşinci sırada. dördüncü sırada bulunan İzmir'de okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir nokta sıfır altı. İzmir'i yüzde bir nokta sıfır beş oranla Muğla takip ediyor. Muğla üçüncü sırada. Muğla'nın önünde Çanakkale var. İkinci sıradaki Çanakkale'de okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde sıfır nokta doksan üç.
Türkiye'de okuma yazma bilmeyen oranının en düşük olduğu il ise Antalya. Birinci sırada bulunan Antalya'da okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde sıfır nokta seksen sekiz. Türkiye'de okuma yazma bilmeyen oranının en düşük olduğu yirmi beş il videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.